Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Şimdi sıra geldi Ö S Y M tarzı dört nolu testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım. İlk sorumuza bir bakalım bir. Şimdi diyor ki bir spor spikeri ve yorumcu arasında atletizm yarışına yarış koşan milli sporcumuzun yarıştaki durumu ile ilgili aşağıdaki konuşma geçmiştir diyor. Spiker demiş ki sporcumuz önündeki sporcuların bir bölü üçünü geçerse on yedinci sıraya yükseliyor. Şimdi bizim sporcumuz burada, tamam şurada ve önündeki sporcuların bir bölü üçünü geçerse, yani önünde kaç x varsa üç x olsun. Sonra ve bunların bir bölü üçünü geçsin. Yani ne kadar kişi geçecek? X kişi geçecek. O zaman bizim sporcumuz buraya geldi. Önünde de iki x kişi oldu. Ve diyor ki on yedinci sıraya yükseliyor diyor. O zaman önünde iki x kişi var. Burada on yedinci sırada. Demek ki iki x on altı yapar. Değil mi? iki x buradan on altı. O zaman x buradan sekiz. Demek ki sekiz kişiyi geçmiş. Ve burada aslında ilk hali yirmi beş geçerse diyor, değil mi? Geçmemiş. Yani bizim sporcumuz aslında yirmi beşinci sırada. Değil mi? Sonra yorumcu diyor ki sen bunu söyledikten sonra şom ağızlı sporcumuzu beş koşucu geçti diyor. Şimdi beş koşucu geçtiğine göre aslında bizim yirmi beşinci olan koşucumuz beş koşucu geriye düşecek. O zaman otuzuncu sıraya gelmiş olacak. Araya beş kişi girmiş olacak. Değil mi? O zaman ne oldu? otuzuncu sıraya geri geldi. Peki şimdi bizim koşucumuz otuzuncu sırada ve diyor ki böylece sporcumuzun arkasında yarıştaki tüm koşucuların bir bölü altısı kadarı koşucu kaldı diyor. Tüm koşucuların bir bölü altısı kaldı diyor yalnız. Yani burada x kişi varsa, tamam mı? O zaman şurada beş x kişi vardır. beş x kişi varsa o zaman, hatta x demeyelim isterseniz. Yo, x diyelim. beş x kişi vardır değil mi? Yani o zaman burada ne kadar kişi vardır? beş x eksi bir kişi vardır diyebiliriz. O zaman ne olmuş oldu? Bu beş x eksi bir kişi buradaysa bu beş x'incidir. Yani beş x burada ne yaptı? otuz yaptı. X de burada nedir? altıdır. Demek ki arkasında altı koşucu var. Son durumda milli sporcumuzun arkasında kaç koşucu vardır? altı koşucu vardır diyeceğiz. Bu da ilk sorumuzun çözümüydü. Yani tabii ki denklem içermiyor soru. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yönlendirmeler yaparak soruyu adım adım tam Ö S Y M tarzında çözmeye çalışıyoruz. Şimdi otomobil satışı yapabilmek için tasarlanmış bir internet sitesi üzerinde benzin, benzin L P G, dizel ve elektrik olmak üzere dört farklı türde yakıt ile çalışan araçlar bulunmakta. Buranın bu site üzerinden yapmış olduğu üç farklı arama aşağıdaki belirtilmiş. Ne yapmış? Benzin, dizel ve elektrikli arama yapmış. Sonra işte bu şekilde göstermiş. Geçelim abi. Birinci arama sonunda internet sitesinde bulunan araçların üç bölü beşi görüntülenmiş. İkinci arama sonunda ise internet sitesinde bulunan araçların on bir bölü on beşi görüntülenmiş. Yani beş, on beş, o zaman bizim on beş x tane arabamız olsun. Tamam mı? Birinci arama sonunda yani benzin, dizel ve elektrik olunca üç bölü beşi görüntüleniyorsa o zaman on beş x'in üç bölü beşi ne yapar? dokuz x mi yapar? O zaman dokuz x'e benzin ve L P G burası altı x'tir diyebiliriz. Yani şu üçü dokuz x olduğuna göre geri kalanlar benzin L P G, o da altı x.
İkinci arama sonunda ise internet sitesinde bulunan araçların on bir bölü on beşi görüntülenmiş. Şimdi şu ikisinde on bir bölü on beşi yani on bir x görüntülenmiş. O zaman şu ikisinin toplamı ne yapar arkadaşlar? dört x yapar diyebilir miyiz? dört x. altı x de burada. O zaman ne yaptı? on x yaptı. Bak şimdi kimlerden bahsediyorum? Şundan, şundan bir de şundan bahsediyorum. Şu üçünün toplamı on x yaptı. Görüntülenmeyen bir tek dizel kaldı. Şu dizelde o zaman toplam on beş x araç vardı. Şimdi altı x'i bu arkadaş benzin L P G. Şuradaki ile şuradakinin toplamı da ne yaptı? dört x'ti on x yaptı. O zaman buradaki dizele de beş x kaldı. Buna göre üçüncü arama sonunda internet sitesinde bulunan araçların kaçta kaçı görüntülenmiştir? Yani beş x'i görüntülenmemiş olacak. Yani ne kadar görüntülenecek? on x'i görüntülenecek. Toplam araç sayısı da on beş x. Buradaki oranlamaya bakacak olursak iki bölü üçü görüntülenmiştir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. üç taban diyor ki aşağıda görseli verilen aynı renkli süngerler birbirleriyle özdeş. Mavi renkli süngerler hacminin üç bölü dördü, sarı renkli süngerler ise hacminin iki bölü beş oranı suyu içine hapsetmektedir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Mavi renkli süngerler hacminin üç bölü dördü mü? O zaman bunun hacmi dört x olsun. Bu arkadaş üç x'lik su ne yapabiliyor? Absorbe edebiliyor. İçinde tutabiliyor. Sarı renkli süngerlere de mesela beş y diyelim. Bunlar da iki y su tutabiliyor değil mi? Yanlış anlamıyorum. Sarı renkli süngerler ise hacmin iki bölü beş oranında suyu içine hapsedebilmektedir. Yani tutuyor. Tamam, aynı şey. Peki şekildeki iki sünger toplam sıfır virgül sekiz litre suyu içerisine hapsedebilirken, yani buradan ne anlarız biz? üç x artı iki y'nin, değil mi? üç x artı iki y'nin sıfır virgül sekiz olduğunu anlarız. Peki soru devamında ne diyor? Şekildeki beş sünger bir virgül dokuz litre suyu içerisine hapsedebilmekte. Şimdi şu üç x, şu üç x, şu üç x yani dokuz x, sonra iki y, iki y, burası da dört y. Topladığınızda ne yaptı? bir virgül dokuz yaptı. Buradan neyi soruyor? Mavi ve sarı renkli süngerlerin birer tanesinin hacimleri. O zaman bunların bize nesi lazım? X artı Y ilişkisi lazım. Nasıl yapabiliriz? Yani şöyle yapabilir miyiz? Bence direkt yok edelim ya, hiç uğraşmayalım. Bunu eksi iki ile çarpıp toplayalım. O zaman şunlar birbirini götürdü. Eksi altı x'ten üç x oldu. Şimdi burası ne oldu? Eksi bir virgül altı oldu. Burası sıfır virgül üç yaptı. O zaman x nedir arkadaşlar? sıfır virgül bir'dir diyebiliriz. Doğru. Şimdi o zaman x sıfır virgül bir ise şimdi aslında şuradan şöyle bir şey yapabilirim. üç x artı iki y sıfır virgül sekiz ya. X'e sıfır virgül bir. O zaman bir x çıkartırsam iki x artı iki y ne olacak? sıfır virgül yedi olacak. O zaman x artı y ne yaptı? Ki x artı y mi lazım bana? Hayır. O zaman hemen geri yaptım. Şöyle yapalım. O zaman şeyi bulalım. Y'yi bulalım. Şimdi bu sıfır virgül bir'di. Burası sıfır virgül üç yaptı. O zaman buraya sıfır virgül beş kaldı. Y de o zaman sıfır virgül yirmi beş'tir arkadaşlar. Değil mi? Çünkü iki y sıfır virgül beş ise ikiye bölersem sıfır virgül yirmi beş yapar.
Ve mavi ve sarı renk süngerlerin birer tanesinin hacimlerinin toplamı demiş. Şimdi hacimleri toplamı derken aslında bence dört x'e beş y'yi soruyor. Şimdi dört x dediğiniz şey o zaman burada ne yapar? sıfır virgül dört yapar. beş y'de bunu beş ile çarparsanız ne yapar arkadaşlar? beş tane sıfır virgül yirmi beş bir virgül yirmi beş yapsın mı? Bu ikisini toplarsak ne yaptı? bir virgül altmış beş yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Ben bu dördüncü soruyu herhalde dördüncü kez falan çözüyorum. Anlatırken bütün kelimeler birbirine karışıyor. Dolular, boşlar, gigabaytlar, oradan oraya aktardıklar. Zor soru aslında. Yani soru belki kolay ama öyle kelimelerin hepsi birbirine karışınca gidiyor. Dikkatli ve düzenli olmak lazım. Aşağıda Yasin'in bilgisayarı iki bölü dokuz dolu olan C. Bunun iki bölü dokuz doluymuş. bir bölü dördü boş olan D ve tamamı dolu olan E var. Şimdi bunun tamamı dolu. Bak zaten bunu silememişim oradan. Tamamı dolu. Yani onu biz bir diyelim. Tamam mı? Sonra bir bölü dördü boş. Bunun bir bölü dördü boşsa yüz yirmi sekizin bir bölü dördü ne yapar? otuz iki mi? O zaman otuz iki gigabaytlık burada boş yer var. Aynen. bir bölü dördü boş. Yani ne kadar dolu? üç bölü dördü dolu. Bunun da iki bölü dokuz dolu. Şimdi şuralara ben ne yaptım? Dolu miktarlarını, oranlarını yazdım. Altlarda da kaç gigabayt oldukları var ama C'nin ne olduğu belli değil. Yasin C klasöründeki dosyaların yarısını D klasörüne aktarmış ve D klasöründe boş yer kalmamış. O zaman benim anladığım otuz iki gigabaytı dolduruyorsak bunu buraya otuz iki gigabayt atmışız ve dolmuş. Ama ne kadar atmışız? Dosyaların yarısını. Yani iki bölü dokuzun yarısı toplam x gigabaytın, tamam mı? iki bölü dokuzun yarısı ne yapar? bir bölü dokuzu. Bunun bir bölü dokuzu otuz ikiymiş. X buradan iki yüz seksen sekiz yapar. O zaman bizim için bu aslında C klasörü iki yüz seksen sekiz gigabaytlık bir klasör. Ama bunun iki bölü dokuzu doluydu. Yani ne kadar dolmuş oldu? E, otuz iki, otuz iki, altmış dördü doluydu. otuz ikisini buraya attı. Değil mi? altmış dört vardı burada. altmış dört gigabayt vardı burada. Nereden buldun dersen otuz ikisini yani yarısını atınca otuz iki attığına göre demek ki altmış dört gigabaytlık doluluk vardı. otuz ikisini buraya attı. otuz iki burada kaldı. Yani burası iki yüz elli altı gigabayt. Şu an bunun boşu bu. Bunun da boş hali iki yüz elli altı gigabayt. Anlaştık. Sonra diyor ki son durumda Yasin E klasöründeki tüm dosyaları yani altmış dört gigabaytı buraya mı aktaracak? C klasörüne aktarırsa C klasörde kaçta kaçı dolu olur diyor. Yani altta iki yüz seksen sekizi zaten tamamı. Peki dolu miktar ne kadar? otuz iki vardı içinde. Bir altmış dört de buradan geldi. O zaman doksan altısı doludur diyebiliriz. Yani doksan altı bölü iki yüz seksen sekiz oranında bir doluluk var. Burası e, üç iki, evet bir bölü üç. Doğru cevabımız Ceyhan geldi. Değil mi? Bunu bunu sadeleştirirsek üç geliyor, bir geliyor. O zaman doğru cevabımız ne oldu? bir bölü üç oldu diyebiliriz. Dördüncü sorunun çözümü bu şekildeydi. Yani yordu beni, sayıları böyle gittisi geldisi, çarşı pazar karıştı. Hadi bakalım geldik Edremit cinsi zeytine, beşinci sorumuzdayız. Edremit cinsi zeytinin ağırlığının bir bölü beş oranında, Gemlik zeytininde ağırlığının üç bölü oranında zeytinyağı elde edilmektedir.
O zaman şöyle yapalım. Edremit'e beş x diyelim. Gemlik'e de on y diyelim. Edremit cinsi zeytinden ağırlığının bir bölü beşi oranında. Yani buradan x zeytinyağı çıkıyor. Bunun da üç bölü onu üç y'lik bir zeytinyağı çıkıyor diyebiliriz. Değil mi? Zeytinyağı elde edilmektedir. Sinan toplam ağırlığı yirmi kilogram olan Gemlik ve Edremit zeytini karışımından yirmi kilogram olan, yani biraz Edremit biraz da Gemlik karıştırmış dört virgül sekiz kilogramlık zeytinyağı elde etmiş. Peki bakalım. Peki, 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 peki. Buna göre yağ elde edilen zeytinlerin kaç kilogramı Gemlik cinsi zeytindendir demiş. Şöyle yapalım mı? X kilogramı Edremit olsun. O zaman yirmi eksi x'i de Gemlik olsun. Tamam, bunu kullandım. Şimdi bunlar Edremit cinsi zeytin, bunlar da Gemlik cinsi zeytin. Kesir problemlerinden gitmeyeceğim bu sefer soruda. bir bölü beş oranında zeytinyağı elde ediyor mu? O zaman x kilo zeytinimiz varsa bizim x bölü beş kilogram ne elde ederiz biz? Zeytinyağı elde ederiz. yirmi eksi x'in de üç bölü onu kadar da bir zeytinyağı elde edeceğiz ve bunların toplamı dört virgül sekiz kilo yapacak. Kesir problemini bu şekilde düşündük. Yani paydaları illa birleşecek diye bir kayda yok. Doğru mu? Şimdi o zaman ne yapalım? Aslında şuradaki onu şöyle yaydırayım mı? Şöyle yapayım mı? on yapayım. Hepsini de onla çarpıyorum. Bütün sayıları onla çarpıyorum. Bunu da onla çarpıyorum. Bunu da onla çarpıyorum. Bunu da onla çarpıyorum. Şimdi şu şunu götürdü. Şurası iki x geldi. Şimdi şu şunu götürdü. Burada üç var. üçü dağıtıyorum o zaman içeriye. altmış eksi üç x yaptı. Burası da ne yaptı? kırk sekiz yaptı. Şurası ne yapar? Eksi x yapar. Bunu da bu tarafa atarsam eksi on iki yapar. X buradan ne geldi? on iki geldi. Yani Edremit cinsi zeytinden on iki kilo. Peki ne soruyor? Gemlik cinsi zeytin kaç kilogram Gemlik cinsi zeytindir? yirmi kilonun on ikisi oradaysa sekizi de Gemlik'tir diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Geldik altıya. Emrah Bey'in aracın deposunda on litre benzin kaldığında yakıt göstergesinin kırmızı renkli ikaz ışığı yanmakta. Deposunda hacminin üç bölü beşi kadar benzin bulunan Emrah Bey sabit hızla yola çıktıktan kırk sekiz dakika sonra yakıt göstergesinin kırmızı ışık yandığı anda aracın deposunu tamamen dolduruyor. Tamam. Yani mantıken düşündüğümüzde deposundaki hacmin üç bölü beş kadar benzin var. Doğru mu? Yani atıyorum mesela beş x varken üç x benzin var. Sonra on litre benzin kaldı, deposunda on litre benzin kaldığında ikaz veriyorsa o zaman üç x benzin var. üç x eksi on litre benzini harcadığında ikaz veriyor. Yola çıktıktan kırk sekiz dakika sonra yakıt göstergesinin kırmızı ışık yandığı anda, yani kırmızı ışık on kilometre kala yanıyordu. Bu kadar o zaman ne yaptı? Benzin harcadı. Bu kadar benzin de ne kadar sürede harcadı? kırk sekiz dakikada harcadı. Aracın deposunu tamamen dolduruyor diyor.
Tamam. Yani beş x benzinimiz oldu. Aynı sabit hızla harekete devam ettikten sonra iki saat sonra yakıt göstergesinin kırmızı ışık rengi ilk tekrar yanmıştır. Bu sefer de toplam beş x'ti ya, beş x eksi on kaldığında yanmış olacak. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? iki saat sonra, yani yüz yirmi dakika sonra. Evet. Yani üç x eksi on litre benzini kırk sekiz dakikada harcıyor. beş x eksi on litre benzini de yüz yirmi dakikada harcıyor. Sabit hızla hareket ediyordu. Bence burada bir doğru orantı var. O zaman şöyle yapalım. Bunları oranlayalım. Eşittir diyelim. Şunları da şuradan kaldıralım. Böyle yapmış olalım. Olur mu? Ya da isterseniz şunu şuradan sileyim. Silebilecek miyim şöyle? Silemedim. O zaman manuel sileyim. Şöyle yapayım. Şunu şuradan, şunu şuradan sileyim. Diyeyim ki o zaman şöyle şöyle yapalım. Doğru orantı var sonuçta. O zaman yüz yirmi çarpı üç x eksi on eşittir kırk sekiz çarpı beş x eksi on. on ikiye bölsek on, on ikiye bölsek dört. Dağıtalım gitsin ya. Boşver. otuz x eksi yüz eşittir yirmi x eksi kırk. Bunu buraya attık on x. Bunu buraya attık altmış. X buradan ne yaptı? altı yaptı. Aracın deposunun hacmi kaç litredir? beş x'ti. Yani toplamda kaç litre yapmış oldu? otuz litre yapmış oldu diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik yedinci sorumuza. yedinci soru diyor ki aracıyla A kentten B kentinden doğru hareket eden Asrın A kentinden yola çıkmış ve belli bir süre yol gittikten sonra mola vermiş. Tamam. Asrın moladan sonra yirmi dört kilometre daha giderse tüm yolun üç bölü sekizini gitmiş oluyor diyor. Bir dakika. Şimdi bir yolumuz var bizim. Değil mi? Şimdi belli bir süre yol gittikten sonra mola veriyor. Moladan sonra yirmi dört, şimdi burada yirmi dört kilometre daha gidiyor. Ve tüm yolun üç bölü sekizini gitmiş oluyor. O zaman şimdi şurası üç x, şurası beş x o zaman. O zaman burası beş x olarak kalsın. Buraya da ne diyelim? üç x eksi yirmi dört diyelim. Çünkü şurası üç x'ti. Burası da beş x. Tamam, bunları oturttuk. Tamam, şunları sileyim. Tamam, şöyle temiz temiz gözüksün. Bunu da sileyim. Tamam, okey. Asrın moldan sonra, şimdi buradaydı. Ne yaptı? Mola verdi. Sonra yirmi dört kilometre gitti. Moldan sonra kalan yolun bir bölü dördünü daha gitmiş olsaydı. Şimdi kalan yolun bir bölü, şimdi gitmiştir. Moladan sonra kalan yolun bir bölü dördünü daha gitmiş olsaydı geriye yüz yirmi üç kilometre yolu kalacaktı. Şimdi o zaman bir bölü dördünü gidince, yani bu şu yolun bir bölü dördünü gidince aslında ne kadarı kalacak? üç bölü dördü kalacak. Ve bu üç bölü dördü ne kadar arkadaşlar? yüz yirmi üç kilometre diyebilir miyim? O zaman üç bölü dördü yüz yirmi üç ise üçe bölsem kırk bir, dört ile çarparsam bir bölü dördü kırk bir yapar. dört ile çarparsam yüz altmış dört kilometre yaptı. Neresi orası? Şunun tamamı.
Yani beş x artı yirmi dört yüz altmış dört. beş x o zaman yüz kırk. X de buradan ne yapar? yirmi sekiz yapar diyebiliriz. Aslı'nın yola çıktıktan kaç kilometre sonra mola vermiştir? üç x eksi yirmi dört kilometre sonra mola vermiştir. Yani üç tane yirmi sekiz eksi yirmi dört. seksen dörtten yirmi dört çıktı. altmış geldi diyebiliriz. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Şurası biraz belki karışık oldu size. Bir daha şuraya geçeyim isterseniz. Şöyle kafa karışıklığı olmasın. Şuraları bir daha geçeyim. İçime sinmedi. Şuraları şöyle sileyim. Tamam mı? Şimdi o çok gitti. Şu, o çok gitti. Şöyle yapayım. Şuraları bir daha sileyim. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şuraları sildik. Şimdi vatandaş ne yapıyor? Şuradaydı. Tamam mı? Moladan sonra kalan yolun bunun bir bölü dördünü, şimdi burası sıfırdan bir yol. Tamam mı? Hiç hesabı katmayalım. Bunun bir bölü dördünü gitti. O zaman ne kadarı kaldı? üç bölü dördü kalmadı mı kalan yolun? Değil mi? Daha gitmiş olsaydı geriye yüz yirmi üç kilometre yolu kalacaktı. Yani bu üç bölü dört dediğiniz şey yüz yirmi üç kilometre. üçe bölerseniz burası kırk bir kilometre. Yani burası toplamda kaç yaptı? yüz altmış dört kilometre. Yani burası yüz altmış dört kilometreymiş. O zaman beş x artı yirmi dört yüz altmış dört ise beş x buradan ne yapar? yüz kırk yapar. X buradan ne yaptı? yirmi sekiz yaptı. Peki aslında yola çıktıktan kaç kilometre sonra mola vermiştir? Burası. Yani seksen dört eksi yirmi dörtten altmıştır diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Dikkatli olmakta fayda var. Çok hızlı çözeceğim diye de yapıştırıp yapıştırıp gelmeyelim. Dikkatli olmakta fayda var dediğim gibi. Geldik testimizin son sorusuna, sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdaki görselde bir dijital ortamda çevrimiçi toplantı yapan Selim'in tabletine ekran görüntüsü verilmiş. Tablet ekranındaki şarj göstergelerinin kendi içlerinde eşit bölümlendirilmiş. Selim tabletin şarj göstergesi şekildeki gibi iken seksen dakika sürecek olan toplantıya başlıyor ve toplantı başladıktan yirmi dört dakika sonra tabletin şarj göstergesinin yirmi dört dakikada buradan buraya mı geliyor? Bir dakika. Şimdi bu bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir, iki, üç, dört. beş kere dört yirmi. O zaman biz yirmi x'lik bir bataryaya sahip olalım. Şimdi yirmi x ise o zaman bunların her biri kaç yapar? dört, beşlik olduğuna göre dört x yapar değil mi? Bunların her biri dört x. Güçlük kısım. Değil mi? Bunlar da beş parça, dört parça ayırdığına göre bunların her biri de beş x'lik. Yani bizim on iki x'lik bir enerjimiz varken tabletimizin ne kadarlık bir enerjimiz kalıyor? on x'lik bir enerjimiz kalıyor. Nasıl oluyor bu iş? Ee, yirmi dört dakika sonra. Yani ne oluyor? on iki x'ten on x'e değişim ne kadar? iki x mi? iki x'lik enerjiyi biz yirmi dört dakikada harcıyoruz. E, toplam bizim yirmi x'lik tabletimiz var. O zaman yirmi x dediğiniz şey bunun on katıdır. Yani iki yüz kırk dakika benim tabletim açık kalabiliyor. Ben buradan bunu anlıyorum. Benim tabletimin gücü tabletimi iki yüz kırk dakika ne yapabiliyor? Açık tutabiliyor.
Sonra buna göre toplantının altmış dördüncü dakikasında şarj göstergesi aşağıdakilerden hangisi de olur diyor. O zaman iki yüz kırk dakikalık benim neyim var bir kere? Şarj şeyim var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölsem bunun her biri kırk sekiz dakika yapar. Değil mi? Bunların her biri kırk sekiz dakikalık. kırk sekiz çarpı beş iki yüz kırk. Yani kırk sekiz çarpı üçten yüz kırk dört dakikalık benim aslında tabletimde enerji var. yüz kırk dört dakikalık. Ve diyor ki bana toplantının altmış dört, yüz kırk dört dakikalık bende enerji var. altmış dördüncü dakikasında o zaman ne oluyordu? E, altmış dört, e, altmış dördüncü dakikasında dediğine göre altmış dört dakikalık enerji gidiyor mu? Gidiyor. O zaman çünkü altmış dördüncü dakikasında ne olacak? altmış dört dakikalık enerji gidecek. O zaman benim seksen dakikalık enerjim kalacak. O zaman benim tabletim ne kadardı? iki yüz kırktı. Tüm enerjisi iki yüz kırk dakika yetebiliyorken benim tabletimin seksen dakikalık enerjisi kaldı. Bu da aslında bir bölü üçüdür. Yani doğru cevabımız nedir? Bursa'dır diyebiliriz. Olayı başka bir açıdan yaklaştım. Yani tabletin gücünü dakika cinsinden belirttim. Tablet yüz, e, toplam iki yüz kırk dakikalık bir enerjiye sahip diyerekten süreler üzerinden soru çözdüm. Bilginiz olsun. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece dördüncü testin çözümleri beraber yaptık. Kaldı bir testimiz. Bu son testte de yani beşinci testte de toplam üç, altı tane soru çözeceğiz. Bilginiz olsun. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.